Geçebilirsin Necdet'in. Tekrar şarjı bitti de açtı tekrar. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kayboldu. Ha geliyor abi, geliyor. Geliyor geliyor.
Gelsin abi gelsin. Bir, bir bakın bakayım.
Valla bunun için niyeti yok lan. Şimdi adam
İnecek abi, sokulursa düşecek.
dinlendiriyor işte kendini.
Akıllı hayvan ya.
Tamam. Tamam tamam canlı.
Girebildin mi abi?
He he geldi geldi. Bir anda gitti ya, hiç dikkat etmedim de şeye, şarj aletine.
Şarj mı, şarj mı gitmiş?
E ne yaptın şimdi?
Bir anda şarj bitti.
Şarj olayı.
Öbür telefonla bağlandım.
Ha başka telefon mu şimdi?
Tabii. Bizde şey yok abi.
Ekranda sınır yok.
Hizmette sınır yok. Hizmette sınır yok. Telefon da görüntüsü ya abi.
Ne bu? iPhone mu da bu da?
Yok. Bu neydi? Redmi.
Redmi Note dokuz mu?
Redmi.
Hadi kızım, hadi bir final yap, tamam ya, yeter.
Redmi Pro.
Her zamanki final. Kuş mu kalabalıklaştırsak ya?
E çıkar çıkarırsın.
Kalabalıklaştır abi.
Var mı öyle bir şey?
E çıkar.
Var var.
Aşağıdan bir gelsin mi?
Baksana alçaldıra şöyle uçmaya başlıyor yani değil mi?
Gar, gardı düştü iyice ya. Evet. Gardı düştü iyice. Şöyle pırıltı vermeden çıkarttım.
Bekle. Dur.
Dur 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 dur.
Tamam.
Tamam çıkar.
Evet.
Yapma lan. Hadi geçmiş olsun.
Evet. Hadi geç.
Aferin. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun abi.
Dört takla yedi indi oldu.
Çak başkan. Çok şükür ya.
Şimdi saatimiz on yedi otuz sekiz.
Çak başkan ya. Durdur o şeytanın babını. Ne koyduğum şey. Ne koyduğum şey.
Şükür yok.
Hadi gel içeride hesaplayalım bunları.
Hadi.
Şu telefonu da al.
Alırsın.
Gerçi döndü, ben buradan.
Gel biraz. Kalemi de al. Gel.
Ne var lan?
Arkadaş kaç sefer yaptın son?
Abi on yedi. Bitti ya. Kondu bu. Vallahi kondu.
Ama taklalı kondu yerine. Arkadaşlar kuşumuz iki saat otuz altı dakika uçtu. iki saat otuz altı dakikada uçtu kuşumuz.
Tamam burası. İki.
yirmi yedi tane yirmi yedi tane geçerli sefer yaptı.
Puanı.
yirmi yedi mi on yedi mi?
dört on yedi pardon on yedi tane geçerli sefer yaptı.
Bu üzerine takla
dört taklayla da yerine indi. Ee, Samsunlu Yusuf Ağa'ya emeğine sağlık.
Peki.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ondan puanı dört. Yerden kalkış yok. Şimdi dört, beş, sekiz, on, on üç. Şimdi şöyle şu karanlık şey yapma da.
<laughs> Sebahattin abi.
Buradan mı karanlık oluyor, lambayı mı yakıyor?
Ben şöyle he, senden senden yok. Ee, iki buçuk, e, beş, altı buçuk.
Tek tek toplayın. Acele etmeyin. Sakin olun.
Şu aynısı on iki değil mi?
Sakin olun şampiyonlar. Anam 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 anam. Donduk ya. Bu kuşlar bizi öldürecek.
Sana, sana burada ihtiyaç var. Bu mu?
Evet, benim gözüm görmez ki lan.
Sekiz, dokuz buçuk.
Arkadaşlar kuşları puanlıyorlar.
Evet, bana abi.
Puanlasınlar bakalım.
Beş, yedi, yedi, dokuz,
Samsunlu Yusuf Ağa'nın reklamını yapalım şöyle.
on bir buçuk,
Neymiş?
On bir buçuk.
Ankara Oyun Kuşu Ustası Samsunlu Yusuf Ağa.
üç buçuk, beş, altı.
Vay be.
Bir dakika. Beş, altı, yedi buçuk, sekiz buçuk, on bir buçuk, on iki, on dört.
Üç buçuk. Altı, yedi buçuk. On bir buçuk. On iki, on dört. Evet, doğrudur, on dört.
üç, dört, beş, altı buçuk.
Evet, dört, beş, altı buçuk kardeşim.
Şu
Ona üç, ona üç veriyor sadece. Şimdi üç buçuk, altı, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz, on üç.
beş, altı, yedi buçuk, on buçuk, on buçuk, üç, dört buçuk, altı, yedi.
On üç. Evet. Yedi, evet. İki, dört, beş, altı,
Ee,
Bir cebine koy.
sekiz.
Abi telefonumun şarjı bitti.
Üç buçuk, altı, sekiz, on, on bir, on üç.
Telefonumun şarjı bitti. İkinci telefonu hemen yedek telefona geçtim. Bizde hizmette sınır yok.
beş,
Çok şükür hemen hallettik. Şu anda puanlanıyor. Kaç puan aldığına bakacağız. Mehmet Ayla maşallah görüntü süper. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Allah razı olsun. Çelebi çok teşekkür ediyorum. Sağ ol Çelebi. Allah razı olsun. Full Minet'e teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Güzel indi. Güzel indi. Güzel. Dört taklayla. Çok güzel indi maşallah.
pardon yedi lan yedi. Şimdi şunu sen burayı toplarsın.
Bir dakika kalem Ben gözüm görmüyor lan.
Dur o zaman ben söyleyeyim sen yapsın.
Karanlık yoksa toplar. Ha Bilal topluyor.
Abi on ikiyi yazdım, on biri yazdım, dokuz buçuğu yazdım, on bir buçuğu yazdım, on
on bir tamam.
Tamam.
dördü yazdım, on dörtten sonrasını söyle abi.
Tamam.
Altı buçuk,
Altı buçuk, altı nokta beş.
Evet abi.
üç, yirmi, sekiz, on üç buçuk,
Evet.
iki saat otuz altı dakika uçtu. on yedi tane geçerli sefer yaptı. dört taklayla da yerine indi arkadaşlar kuşumuz.
dokuz buçuk, on sekiz.
yüz elli bir buçuk.
yüz elli bir buçuk.
yüz elli bir buçuk üst taraf. Alt tarafı topla abi.
on üçte
Ha, on üçmüş. yüz altmış dört buçuk. yüz altmış dört.
yüz altmış dört buçuk puan aldı.
Şu durumda aktif birinci değil mi?
Şu anda tabii canım.
Aktif birinci.
Şu anda aktif birinci, birinci maşallah. Emeğine sağlık. Nerede?
Kuşları yemliyor şeyin şimdi.
Baki Bilal al imzanızı atın şunları kendiniz.
Ha. Hadi herkes imzasını atsın.
Evet. Kardeşine attım. Yani güzel puan. Şey yapalım.
Tamam. Ee, arkadaşlar.
Kitabı daha çok çok puandı.
Arkadaşlar tekrar yeniliyorum. Samsunlu Gölbaşı'nda Samsunlu Yusuf Ağa Türkiye Kupamıza, Büyük Türkiye Kupamıza kuş puanlattı.
Ya adam puan alamıyor. Puan alamıyor.
Kuşumuz iki saat otuz iki saat otuz altı dakika havada kaldı.
Evet, o adam yazar.
on yedi tane net geçerli sefer yaptı.
Tamam, ben de adamı yazar. İmzam da adam.
dört taklayla da yerine indi.
O da adamı yazar sadece.
yüz altmış dört buçuk puan aldı. yüz altmış dört buçuk aldı. Güzel. Şu anda zaten çok fazla kuşumuz uçmadı ama şu anda zaten lider konumunda. Emeğine sağlık. Bundan sonraki yarış hayatına başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcaklar. Yarın saat onda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın saat onda bir kupaya kuş kalkacak. Yarın onda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Kim uçuracak lan onda?